Evet değerli arkadaşlar, Çanta Yayınları'nın deneme sınavının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu e, Çanta Yayınları'nın hazırlamış olduğu dördüncü denemeydi. E, bir haftalık bir zamanımız kaldı. Umarım herkes için güzel şekilde sonuçlanır. Aşağıdakilerden hangisi öğretmen girişimciliğine ilişkin örnek davranış, yetkinlik veya özelliklerden değildir? A. Bireysellik, B. Risk toleranslı, C. Vizyoner, D. Fırsat odaklı, E. Proaktif yani başkalarını sınırlandıran engellerle kendini kısıtlamayan. Doğru cevabımız A şıkkı bireysellik olmalıymış. İkinci sorumuz e, patent, faydalı model. İkinci cümle endüstriyel tasarım ürünleri. üç. Sinema eserleri. dört. Harita ve krokiler. beş. Marka. Yukarıdaki unsurlar fikri haklar ve sınai haklar olarak gruplandırıldığında oluşan doğru gruplama hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Şıkları ayrı ayrı okumayacağım. Fikri haklar olarak üç ve dört yani sinema eserleri, harita ve krokiler fikri haklara girerken patent, endüstriyel tasarım ürünleri ve marka sınai haklar grubuna giriyormuş. elli üçüncü sorumuz. Cumhuriyet Ortaokulu'nun girişinde engelli rampası rampasının olmaması nedeniyle tekerlekli sandalye ile okula girişte sorun yaşayan Faruk için okul idaresi hemen bir engelli rampası yaptırmış ve Faruk zorlanmadan okula girip çıkmaya başlamıştır. Bu metinde kapsayıcı eğitimin hangi bileşeni örneklendirilmiştir? A. Destek, B. Uygulama, C. Katılım, D. Erişim, E. Sistem şıklarımız var. Aradığımız doğru cevap D şıkkında bulunan erişim olmalı. <clears throat> elli dördüncü sorumuz, kapsayıcı eğitim anlayışı çoğu zaman kaynaştırma eğitimi ile karıştırılsa da iki unsur arasında pek çok farklılık bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisinde bu farklar yanlış bir şekilde verilmiştir? A. Kaynaştırma eğitiminde öğrencilerin eğitim ortamına hazır olması beklenirken kapsayıcı eğitimde eğitim ortamları öğrenciye göre düzenlenir. B. Kaynaştırma eğitimi daha çok akademik başarıyı önemserken kapsayıcı eğitim daha çok duygusal özellikleri önemser. C şıkkında kaynaştırma eğitimi özel gereksinimli çocuklara yönelik iken kapsayıcı eğitim tüm çocuklara yöneliktir. D şıkkında kaynaştırma eğitiminde bireysel farklılıklar ön planda iken kapsayıcı eğitimde çeşitlilik söz konusudur. D şıkkında bulunan kaynaştırma eğitiminde ayrıştırılan çocukların bütünleştirilmesine yönelik destek sunulurken kapsayıcı eğitimde tüm çocukların katılımı için gerekli tedbirler alınır. Bu şıklarımız arasından yanlış şekilde verilen kaynaştırma eğitimi daha çok akademik başarıyı önemserken kapsayıcı eğitim daha çok duysal özellikleri önemser olacak.
E, B E P'i alan hafif düzeyde desteğe gereksinim olan Kemal'e uygulanacak destek. Konuyu anlayan fakat test başarısı düşük olan Ecrin'e verilen destek. B E P'i olan ve ağır düzeyde yeteneğe gereksinim olan Mikail'e verilecek destek. Yukarıdaki öğrencilere verilmesi gereken destek türleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. İşte özel destek, genel destek, yoğun destek. B şıkkı genel, yoğun, özel. C şıkkı özel, yoğun, genel. D genel, özel, yoğun destek. E şıkkı yoğun, genel, özel şıklarımız var. Aradığımız doğru cevap ise A şıkkında bulunan B E P'i olan hafif düzeyde destek, özel destek. Konuyu anlayan fakat test başarısı düşük olan Ecrin'e verilen destek, genel destek. B E P'i olan ve ağır düzeyde desteğe gereksinim olan Mikail'e verilecek destekse yoğun destek olmalı. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitimin paydaşlarından birisi değildir? A. Okul yöneticileri, B. Sivil toplum kuruluşları, C. Kurslar ve destekleyici eğitim kurumları, D. Öğretmenler, E. Aileler. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap ise C şıkkında bulunan kurslar ve destekleyici eğitim kurumları olmalı. elli beşinci sorumuz çaba geri bildirimi öğrencilerin öğrenme sürecindeki çabalarına yönelik davranışlarına sunulan geri bildirimdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çaba geri bildirimine örnektir diye sorulmuş. A. Bu problemin sonucunu yanlış bulmuşsun. Tekrar denemelisin. B. Cevap on iki değil sekiz olacaktı. Formüldeki verileri yanlış yorumlamışsın. C. Bu cümleyi özneyi bulmak için kim sorusunu yükleme sormalısın. Tekrar dene. D. Bu soruyu doğru cevaplaman beni ve arkadaşlarını çok şaşırttı. Tebrikler. E. Henüz doğru cevabı veremedin ama çok emek veriyorsun ve gayret gösteriyorsun. Bu sorumuzda aradığımız doğru cevap E şıkkı. E, geri bildirimi örnek çaba geri bildirimi. Henüz doğruya cevap veremedin ama çok emek veriyorsun ve gayret gösteriyorsun olmalı. Kapsayıcı eğitim sistemi benimsenen bir okulda yapılan sınavların süreleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A. Ara verme gereksinimi olan öğrencilere kısa molalar sağlanır. B. E, yönergeleri anlamakta zorlanan öğrenciler için yönergeler basitleştirilir. C. Ek süre ihtiyacı olan öğrencilere ek süreler verilebilir. D. Sınav bitiş süresine ilişkin sık sık hatırlatmada bulunulur. E. Yanlarında yiyecek bulundurulması gereken öğrencilere fırsat tanınır. E, bu sorulardan aradığımız doğru cevabımız D şıkkında bulunan sınav bitiş süresine ilişkin sık sık hatırlatmada bulunulur olacak.
Suriye'deki iç savaştan kaçarak ailesiyle birlikte Mersin'e yerleşen Yasmin, derslere karşı oldukça ilgili bir öğrencidir. Öğretmenleri Yasmin'in bu özverisinden dolayı sordukları soruları tüm sınıf parmak kaldırsa da genellikle Yasmin'in cevaplamasını istemektedir. Buna göre öğretmenlerin Yasmin'e karşı uyguladıkları davranış hangi kavrama örnektir? A. Önyargı, B. Pozitif ayrımcılık, C. Doğru, doğrudan ayrımcılık, D. Dolaylı ayrımcılık, E. Kalıp yargı. Aradığımız doğru cevabımız B şıkkında bulunan pozitif ayrımcılık olmalı. Okullarda uygulanan ritüeller, uygulanma zamanlarına göre karşılama ritüelleri ve kapanış sonlandırma ritüelleri olarak iki grupta değerlendirilir. Buna göre bayrak törenleri, sabah anonsları, okuma bayramı, senebaşı pikniği ve yılbaşı partisi etkinliklerden hangileri karşılama ritüeli olarak değerlendirilir? bir iki, iki dört, üç dört, bir dört ve iki beş şıklarımız. Aradığımız doğru cevabımız ise B şıkkında bulunan iki ve dört, yani sabah anonsları ve senebaşı pikniği olmalı. Evet, altmışıncı sorumuz. Öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri Ö M G Y arasında bir meslek bilgisi, iki iletişim becerisi, üç mesleki beceri, dört tutum ve değerler hangi kavramlar yer almaktadır? bir ve üç, iki ve dört, bir iki dört, iki üç dört, bir üç dört şıklarımız. Aradığımız doğru cevap bir üç dört olacak. Yani meslek bilgisi, meslek becerisi, tutum ve değerler olmalı. Kapsayıcı eğitim anlayışında nokta nokta bir sorun olarak değil bir çeşitlilik olarak görülür ve eğitim süreci içinde herhangi bir sorun teşkil etmez. Bu metinde boş bırakılan yere getirilmesi gereken kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Bireysel farklılıklar, B. Başarısızlıklar, C. Düşük akademik özgüven, D. Öğrenme süreçleri ve E. Yabancı kökenli öğrenciler. Aradığımız cevap A şıkkında bulunan bireysel farklılıklar olmalı. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitimde öğretmenin kendi öğretim niteliğini değerlendirebildiği uygulamalardan birisi değildir? A. Sevgili günlük, B. Benim eşsiz sınıfım, C. Vaka incelemesi, D. Öz değerlendirme rubriği, E. Sevgili meslektaşım. Aradığımız doğru cevap C şıkkı vaka incelemesi olacak. Aşağıdaki uygulamalardan hangisi kapsayıcı eğitim anlayışı ile bağdaşmayan bir durumdur? A. Her öğrenciyi etkinliklere katmaya çalışmak. B. Etkinlikleri öğrencilere göre düzenlemek. C. Değerlendirmeyi süreç içinde yapmak. D. Velileri eğitim öğretim sürecine dahil etmek. E. Homojen bir sınıf ortamı oluşturmaya çalışmak. Şıklarımız bunlar. Aradığımız cevap ise E şıkkında bulunan homojen bir sınıf ortamı oluşturmaya çalışmak olmalı.
altmış beş. Atmosferdeki gazlar temel gazlar ve sera gazları olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Buna göre azot, metan, karbondioksit ve oksijen gazlarından hangileri sera gazlarındandır diye sorulmuş. Aradığımız doğru cevap C şıkkında bulunan iki ve üç metan, metan gazı ve karbondioksit gazı olmalı. Ülkemizde genel iklim ve toprak özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ülkemizde çöl koşullarının yaşandığı arid araziler yoktur. B. Yarı kurak ve kurakça yarı nemli araziler ülke topraklarının yaklaşık yüzde otuzunu kaplar. C. Ülkemiz su zengini bir ülke değildir. D. Ülkemizi etkileyen basınç merkezleri Azor ve Sibirya yüksek basınçlarıdır. E. Ülkemizde hakim olan iklim tipi karasal iklim tipidir. Doğru cevabımız altmış yedinci soruda E şıkkı olmalı. altmış sekizinci sorumuz. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşü anında yalpalayarak yaptığı topaç hareketidir. A. Revolüsyon. B. Yer kürenin kendi ekseni etrafındaki dönüş hareketidir. B. Presesyon. C. Yer kürenin güneş çevresindeki yörüngesini izleyerek yaptığı dönüş hareketidir. Rotasyon. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yukarıdaki açıklamalar ve kavramlar doğru bir şekilde eşleştirilmiştir diye sorulmuş. Aradığımız doğru cevap D şıkkı, yani bir B imiş, iki C, üç A. Yani ne demek? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüş anında yalpalayarak yaptığı topaç hareketi ne? Presesyon. Yer kürenin kendi ekseni etrafında dönüş hareketine rotasyon. Yer kürenin güneş çevresindeki yörüngesine izleyerek yaptığı dönüş hareketine de e, revolüsyon diyoruz. altmış altıncı sorumuz. Artvin'deki başlayan yağmurlar sele neden olur. İklim, hava olayı. Erzurum'da yazlar serin, kışlar ise çok yağışlı geçmektedir. Bursa'da meydana gelen lodos sonrası çatılar uçtu. Konya ülkemizin en az yağış alan yerlerinden bir tanesidir. E, aradığımız doğru cevap B şıkkında bulunur. Yani e, Artvin'de başlayan yağmurlar sele neden olur. Hava olayı. Erzurum'da yazlar serin, kışlar ise çok yağışlı geçmektedir. İklim. Bursa'da meydana gelen lodos sonrası çatılar uçtu. Hava olayı. Konya ülkemizin en az yağış alan yerlerinden birisidir. Ee, iklim doğru cevabımız. Küresel ısınmanın etkilerini azaltmak ve doğal çevreden maksimum düzeyde faydalanmak amacıyla binaların çatılarına kurulan ısı dengeleyici sisteme verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeşil alan, B. Akıllı çatı, C. Ekolojik çatı, C. Yeşil çatı, E. Yeşil doğa evleri. Aradığımız doğru cevap yeşil çatı olacak. D şıkkında bulunan yeşil çatı.
Küresel düzeydeki insan kaynaklı sera gazı salınımlarını iki bin yılı sonrasında azaltılmaya yönelik yasal yükümlülükleri içeren yirmi altı Ağustos iki bin dokuz yılı tarihi itibariyle ülkemizin de taraf olduğu anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Kyoto Protokolü, B. Paris Anlaşması, C. Glasgow Konferansı, D. Bonn Anlaşması, E. Birleşmiş Milletler İklim Anlaşması. Aradığımız doğru cevap Kyoto Protokolü olacak. Bir boşluk bırakılmış. Ekonomide hem madde, e, ham madde doğadan temin edilir, kullanılacak malzeme üretilir, kullanılır. Daha sonra da hepsi tekrar atık olarak doğaya atılır. Yukarıdaki boşluğa getirilmesi gereken kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Döngüsel, B. Geri dönüşüme dayalı, C. Doğrusal, D. Yapılandırılmış, E. Bağımsız. Bu şıklar içinden aradığımız cevap C şıkkında bulunan doğrusal ekonomi olacak. Aşağıdakilerden hangisi iklim değişikliği ile mücadelede mücadele politikaları kapsamında yapılması gereken uygulamalardan birisi olamaz diye sorulmuş. A. Karayolu ve havayolu ulaşımı yerine demiryolu ile ulaşımı teşvik edilmesi. B. İmalat sanayideki süreçleri yeniden tasarlayarak salınımı azaltmak. C. Emisyon yoğunluğu düşük gıdaların ve ev yapımı yemeklerin kullanımını teşvik etmek. D. Fosil, fosil yakıt kullanımını arttırmayı teşvik etmek. E. Ağaçlandırma ve ormanlaştırma alanlarını çoğaltmak. Aradığımız doğru cevap D şıkkında bulunan fosil yakıt kullanımını arttırmayı teşvik etmek olamaz. İletişim sürecinde mesajların iletilme yoludur. Bazen beden, bazen de yazı bu yollardan bazılarıdır. Yukarıdaki metinde tanımı yapılan iletişim öğesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kodlama, B. Kanal, C. Kod açma, D. Yorumlama, E. Geri bildirim. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap ise B şıkkında bulunan kanal olmalı. Aşağıdakilerden hangisi C üç grubu bitkilerinden birisi değildir? Patates, pirinç, buğday, mısır, soya fasulyesi. Aradığımız doğru cevap ise e, D şıkkında bulunan mısır olmalı. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları olarak adlandırılan hedeflerden birisi değildir? Sınırsız üretim, eşitsizliklerin azaltılması, toplumsal cinsiyet eşitliği, yoksulluğa son, sanayi, yenilikçilik ve altyapı. Aradığımız doğru cevap sınırsız üretim olmalı. Okullarda ve sınıflarda istenilen iletişim ve ile ilgili A. Aşağıdan yukarı doğru olmalıdır. B. Çift yönlü olmalıdır. E, üç. Öğrenci aktif olmalı, soru sorabilmelidir. Bu yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Aradığımız doğru cevabımız ise D şıkkında bulunan iki ve üç olmalı.
Evde çocuklarına ve işine karşı oldukça agresif olan ve en ufak şeye dahi hemen sinirlenen Mehmet Bey, okulda ise oldukça sakin tavırlar sergilemekte ve öğrencilerine çok fazla kızmamaktadır. Okuldaki personel ve öğrenciler Mehmet Bey'in evdeki sinirli hallerini bilmeseler de Mehmet Bey bu iki zıt durumun farkındadır. Buna göre Mehmet Bey'in sinirli ve agresif olma özelliği hangi alana örnektir? A. Açık alan, B. Kör alan, C. Gizli alan, D. Bilinmeyen alan, E. Duyarsız alan. Şıklarımız bunlar. Cevabımız ise gizli alan olacak. Kişiler arası iletişimde etkili dinlemenin temelidir. Dinleyen kişi duyduklarını tekrar eder, özümler ve yansıtır. Tanımı verilen dinleme türü aşağıdakilerden hangisidir? Empatik dinleme, çözümleyici dinleme, katılımcı dinleme, edilgen dinleme, takdir edici dinleme. Aradığımız şık C şıkkında bulunan katılımcı dinleme olmalı. Okullarda daha sık gördüğümüz kişi ve grupların tutumlarına bağlı olarak değişen ve okula dair düzensiz yaklaşımları içeren iletişim türüdür. Kademeli olarak aşağı ve yukarı yönlü hiyerarşik aktarıma sahip iletişim türüdür. Topluma çeşitli konularda haber ve bilgi sağlama amacı taşıyan iletişim türüdür. Yukarıda açıklanan iletişim türleri hangi seçenekte sırayla verilmiştir? Formal iletişim, informal iletişim, kitle iletişimi. B şıkkı kitle iletişimi, informal iletişim, formal iletişim. C. Informal, kitle, formal. D. Formal, kitle, informal. E. Informal, formal ve kitle. Aradığımız şık ise cevap ise E şıkkı informal, formal ve kitle iletişimi olacak. Fen bilgisi öğretmeni Ali Özelci ders esnasında sürekli konuşarak sınıfın düzenini bozan öğrencisi Ümit'e ders esnasında konuşmam benim dikkatimi dağıtıyor ve anlatmam gereken konuya odaklanamıyorum şeklinde bir ifade kullanmıştır. Buna göre Ali öğretmenin kullandığı ifade aşağıdakilerden hangisidir? Ben dili, sen dili, ego geliştirici dil, somut konuşma ve kendini açma şıklarımızdan aradığımız cevap A şıkkında bulunan ben dili olmalı. Ekolojik sistem yaklaşımına göre bir. Komşuluk, toplum, iki. İdeolojiler, baskın inançlar hangi sisteme ait öğelerdir diye sorulmuş. E, e, komşuluk ve toplum, mezosistem, ideolojik baskın inançlar makro sisteme olmalı. Fatura bilgisi, firma adı, alıcı, e-posta, adres ve telefon bilgileri verilmiş. Yukarıdaki faturada yer alan bilgilerden hangisi kişisel veri kapsamında değerlendirilemez diye soruluyor. İşte firma ismi, alıcı adı, e-posta, e-posta adresi, adres ve telefon şıklarımızdan A şıkkında bulunan firma ismi kişisel veri kapsamında değerlendirilemez.
Aşağıdakilerden hangisi kişisel verilerin kullanımında dikkat edilecek hususlardan birisi değildir diye sorulmuş. Verilerin meşru ve gerekli amaçlar için toplanıyor olması, verilerin elde edildiği kaynakların açık ve net olması, verilerin doğru ve güncel olması, verilerin toplamında hukuka ve dürüstlük ilkelerine uyulması, verilerin kullanıldıktan sonra dikkatli bir şekilde muhafaza edilmesi. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap E şıkkında bulunan verilerin kullanıldıktan sonra dikkatli bir şekilde muhafaza edilmesi olacak. Diyarbakır ili A okulunda on yıl görev yaptıktan sonra emekli olan İngilizce öğretmeni Sevim Ulgay, son okulu hakkında en son çalıştığım A okulunda öğretmenler ve idarecilerle birlikte hareket etmezdi. Okul içinde bölünmeler ve gruplaşmalar olurdu ve idareciler öğretmenleri sürekli kontrol ederdi şeklinde düşüncelerini ifade etmiştir. Buna göre A okulunda görülen iklim türü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Kapalı iklim, idareci iklim, babacan iklim, samimi iklim ve özerk iklim şıklarımız var. Aradığımız doğru cevap babacan iklim olmalı. Türkçe öğretmeni Sanem Öztürk bu derece bu dersi sadece dil bilgisi konuları ile icra etmenin mümkün olmadığının farkındadır ve bu nedenle Türkçe dersiyle ilgili edebiyat, yazma becerileri, okuma becerileri gibi Türkçe dersiyle doğrudan ilgi alanlarından da bilgi sahibi olması gerektiğinin farkındadır. Buna göre aşağı yukarıdaki açıklanan durum gelecek için beş zihin kuramının hangi öğesine örnektir? A. Etik zihin, B. Saygı duyulan zihin, C. Sentezleyen zihin, D. Alan bilgisinde zihin, E. Yaratıcı zihin. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap ise D şıkkında bulunan alan bilgisinde zihin olmalı. Aşağıdakilerden hangisi dijital beceriler kapsamında değerlendirilen bir kavram değildir? A. İçerik için donanım kullanma becerisi. B. İletişim kurmak. C. Sorunları çözmek. D. Bilgileri yönetmek. E. Özgün bir proje üretmek. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap ise özgün bir proje üretmek olmalı. Üniversite sınavına hazırlanan Betül her gün kurstan eve kadar uzun bir tramvay yolculuğu yapmaktadır. Bu uzun yolculuğu faydalı bir şekilde değerlendirmek isteyen Betül, cep telefonundan konu anlatımı içeren videolar izleyerek yolculuk boyunca çeşitli kavramları öğrenmektedir. Buna göre yukarıda örneklendirilen öğrenme türü aşağıdakilerden hangisidir? Hayat boyu öğrenme, uzaktan öğrenme, mobil öğrenme, hibrit öğrenme ve geleneksel öğrenme şıklarımızdan mobil öğrenme olmalı. yirmi birinci yüzyıl öğretmenlerinin dijital yetkinlik kapsamında sahip olması gereken bazı nitelikler bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu niteliklerden birisi değildir? Açık kaynak ders materyali katkısı yapabilmek, öğrenme ortamları geliştirebilmek, dijital ölçme, değerlendirme araçlarını kullanabilmek, birden fazla bilişim programını üst düzeyde kullanabilmek, öğrenme toplulukları ve öğrenen organizasyon oluşturabilmek. Bu şıklardan D şıkkında bulunan birden fazla bilişim programını üst düzeyde kullanabilmek aradığımız cevap.
Aşağıdakilerden hangisi güvenli bir okulun niteliklerinden birisi değildir? Yüksek akademik başarı, eşit muamele, velilerle iyi ilişkiler içinde olma, etkili okul yöneticiliği, ifade özgürlüğünü destekleme. Şıklarımız bunlar. Aradığımız doğru cevap ise A şıkkında bulunan yüksek akademik başarı olmalı. Türkiye'nin otomobili girişim grubu olarak adlandırılan TOGG'un Bursa Gemlik'teki fabrikasında araca ait bazı parçalar üç D yazıcılar vasıtasıyla üretilmektedir. Buna göre üretilen bu parçalar aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Otonom araçlar ve taşıma sistemleri. B. İleri imalat teknolojileri. C. Nesnelerin interneti. D. Yapay zeka. E. Bulut teknolojisi. Aradığımız doğru cevap ise B şıkkında bulunan ileri imalat teknolojileri olmalı. Zorbalık yaşça daha büyük ya da fiziksel olarak güçlü olan çocukların kendilerinden daha güçsüz olan çocukları sürekli olarak hırpalaması, eziyet etmesi ve rahatsız etmesidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi zorbalığın ayırt edici özelliklerinden birisi değildir diye sorulmuş. Zorbalar kurbanlarının acı çekmesinden ve küçük düşürmesinden zevk alırlar. Zorbalık bir kere mahsus olmayıp çeşitli zamanlarda tekrarlanan bir eylemdir. Zorbalık davranışı bilinçli ve istençli bir şekilde yapılan eylemdir. Zorbalık davranışına maruz kalan kurbanlar kendilerini koruyamayacak nitelikler, nitelikte kişilerdir. E, zorbaca davranışlar sergileyen bireyler genellikle bu eylemlerin sonucunda kendilerine çıkar sağlamazlar diye sorulmuş. E, aradığımız cevap E şıkkında bulunan e, zorbaca davranışlar sergileyen bireyler genellikle bu eylemin sonucunda kendilerine çıkar sağlamazlar olmalı. Aşağıdakilerden hangisi dijital yetkinlikleri kazandırmak için okul düzeyinde gerekli olan unsurlardan birisi değildir? A. Teknik destek. B. Altyapı. C. Öğretmen eğitimi. D. Müfredat. E. Akademik başarı. Aradığımız doğru cevabımız E şıkkında bulunan akademik başarı olmalı. Evet, aşağıdakilerden hangisi teknoloji, internet bağımlılığı kapsamında değerlendirilemez diye soruyor. Lise öğrencisi Ömer'in tüm harçlığını her gün mutlaka okul sonrası internet kafede harcaması. sekiz yaşındaki Yağmur'un tabletten video izlemeden yemek yememesi, ödev yapmaması. Matematik öğretmeni Sedat Bey'in okuldan eve gelince yemeğini yedikten sonra tüm vaktini e, P U B G oynaması. E, on birinci sınıf öğretmeni Metin'in iyi geçen sınavlardan sonra kendisini ödüllendirmek için akşamları oyun oynaması. E, üniversite öğrencisi Orhan'ın uykusuz kalmayı göze alarak yaz boyunca gece on ikiden sabaha kadar internette gezinmesi. Bu şıklar arasından D şıkkında bulunan on birinci sınıf öğrencisi Metin'in iyi geçen sınavlardan sonra kendisini ödüllendirmek için akşamları oyun oynaması E, bağımlılık olarak değerlendirilemez. Sanal oyunlarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Her oyunun az da olsa zararı mutlaka vardır. Oyun bağımlılığı genetik ve çevresel faktörlere göre değişiklik gösterir. Her oyun her bir bireye aynı etkiyi yapmaz. Her oyun bağımlılık yapabilir. Erkekler kızlardan daha fazla oyun oynamaktadır. Şıklarımız bunlar. Doğru cevabımız ise her oyunun az da olsa mutlaka zararı vardır. Yanlış olan cevapmış. Ve son dört sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yabancı uyum ve entegrasyonuna engel olan sebeplerden birisi değildir? Okulu terk etme, kültürel benzerlik, çocuk işçiliği, sosyal bilgilerin eksikliği, maddi yetersizlikler. Aradığımız doğru cevap kültürel benzerlik olmalı. Aşağıdakilerden hangisi doğrudan şiddet türüne örnek bir davranış değildir? Hakaret etmek, dedikodu yapmak, tehdit etmek, dövmek, itmek. Burada da aradığımız doğru cevabımız B şıkkı, dedikodu yapmak. Ee, okul, sosyal çevre, öğretmen, öğrenci ve aile. Yukarıdaki öğelerden hangileri altın üçgen olarak adlandırılan kuramın bileşenleridir diye sorulmuş. Altın kuramın içinde e, okul, sosyal çevre ve aile, okul, aile, sosyal çevre olmalı. Son olarak zor bir kişilik olan Necati iş yerindeki güvenlik amirine sürekli olarak aynı basit şeylerden yakınınca güvenlik amiri ona şikayetlerini dinledim ve bunları daha sonra görüşmek istiyorum demiştir. Buna göre güvenlik amirinin Necati'ye karşı uyguladığı yöntem aşağıdakilerden hangisidir? A. Kırık plak. B. Kendinden emin erteleme. C. Ortam değişinceye kadar konuşmaya ara verme. D. Sislendirme. E. Konunun içeriğini bırakıp ilişkiyi tanımlama. E, D şıkkında bulunan sislendirme olmalı. Arkadaşlar şurada cevap anahtarımız da var. Arkadaşlar herkese tekrar tekrar başarılar diliyorum. Umarım kolay sorular sorarlar ve herkes bu sıkıntılı süreçte maddi olarak girdiğimiz bu sınavı kazanırız diye ümit ediyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum.